Merhaba sevgili çocuklar. CuculandTV ekranlarında bugün sabırsız ama sevimli bir sincapın Nibbly'nin hikayesine konuk olacağız. Nibbly renkli meşe ormanında yaşayan genç bir sincaptı. Çok tatlıydı, çok da enerjikti. Ama onu diğerlerinden ayıran bir özelliği vardı. Hiç ama hiç sabredemezdi. Bir fikir aklına gelir gelmez hemen yapmalıydı. Fındık mı toplayacak? Hemen en yükseğe tırmanır. Yarış mı var? Sıra beklemez. Önce atlar. Bu yüzden bazen başı derde girerdi. Ama o bunu önemsemezdi. Aman en azından beklemedim derdi gülerek. Bir gün ormanda büyük bir haber yayıldı. Altın fındık yarışı başlıyor. Ormandaki en güzel ve parlak fındığı ilk bulan yarışın galibi olacaktı. Tüm hayvanlar heyecanlandı ama yarışın bir kuralı vardı. Sadece sabahın ilk ışığında başlamak serbesttir. Nibbly kuralları dinlerken içi içini yiyordu. Ben şimdi bütün gece bekleyecek miyim? Hayır, o sabırsız bir sincaptı. Gece herkes uyurken Nibbly gizlice fındık avına çıktı. Ağaçlara tırmandı, dalları aradı, kozalakları devirdi. Ama her defasında ya boş kabuk buldu ya da çürük fındıklarla karşılaştı. Sonunda yorgun düştü. Bir ağacın kovuğunda dinlenmek için kıvrıldı. Sabah olmadan gözleri kapanmıştı. Güneş doğduğunda herkes yarışa başladı. Ama Nibbly uyuyordu. Öğleye doğru gözlerini açtı. Yarış çoktan bitmişti ve kazanan yaşlı kirpi Joro. Joro yavaş adımlarla ormanı dolaşmış, sabırla her ağacı dinlemiş. En güzel fındığı bulmuştu. Parlak, altın gibi bir fındık. Nibbly utanarak yaklaştı. Ben de denemiştim ama gece çıktım. Joro gülümsedi. Sabırsızlık seni yormuş. Ama öğrenmen gereken bir şey var. Bazen beklemek gitmekten daha hızlıdır. O günden sonra Nibbly önce düşünmeye başladı. Koşmadan önce durdu, dinlemeden önce konuşmadı ve öğrendi. Sabır sessiz ama güçlü bir beceridir. Bugün CuculandTV'de şunu öğrendik. Sabırlı olmak sadece yavaş olmak değildir. Sabır doğru zamanı bilmektir. Sen de hiç beklemek istemediğin bir an yaşadın mı? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım.